Kesret ve tekessürün müntehası ve neticesi olan insanın sahife-i veçhinde, cephesinde, cildinde, ellerinin içinde kalemi kaderle pek çok çizgiler, hatlar, nakışlar, nişanlar yazılmıştır. Şimdi şöyle düşünün, kesret ve tekessürün, yani siz kesret tabakaları derken kesret çokluk anlamına gelen bir kelime biliyorsunuz. Kesret derken neyi kastediyorsunuz? Bölünmeler, parçalanmalar, onun alt parçacıkları, onun altındaki parçacıklar, o bütünün bir parçası, o parçanın alt parçacıkları. Şimdi kesret ve tekessürün müntehası ve neticesi olan insan. Şimdi insanı da böyle düşünün. Koca alemler var ve insana ne diyoruz biz? Küçük alem diyoruz insan için. Büyük alem kainat, insana da küçük bir alem nazarıyla bakıyoruz. Ve insana küçük alem nazarıyla bakarken bu işte çoğalma, işte bir tanenin bin tane olması çoğalması ya da efendim bir tane hücrenin içerisindeki atom sayısı, insanın içerisindeki trilyonlarca efendim hücre, onların altındaki atomlar. Şimdi bu çoğalma, bu kesrete doğru açılma, böyle sayılarını bile hesaplayamayacağınız kadar efendim küçücük parçacıklara ayrılma. Şimdi bütün bunlara baktığınızda bütün bunların müntehasında, yani küçük büyük alem, küçük alem olarak bir özne olarak bir kesretin müntehası, yani kesretin uzak bir ucu olarak insana bakacak Bediüzzaman Hazretleri. Ne yaptı? Hani hep öyle yaparsınız ya, büyük alemden başlarsınız, küçük aleme doğru inersiniz. Kameranızı dolaştırın. Önce galaksilerde dolaştırın, önce evrende dolaştırın, sonra getirin Samanyolu galaksisinde dolaştırın, sonra dünyaya getirin kameranızı, sonra gökyüzünden yeryüzüne doğru indirin kameranızı, alçaltın ve insana odaklayın kameranızı. Ne oldu bakın, kesret aleminden o kesretin uzak, ince, ücra bir köşesine, geniş aleme doğru açılmış bir köşesinde insanla kameranızı buluşturun ve insana kameranızı odaklayın, şuur kameranızı odaklayın. Ve neye bakın, şunu görüyorsunuz, kesret ve tekessürün, yani o bölünmeler, o çoğalmalar, o efendim birlerin bin olmalarının müntehası uzak ucuna geldiniz ve insanı da orada gördünüz aslında. Yani büyük alemden yola çıkıp ine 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 tekessür alemleri içerisinde uzaklaşa uzaklaşa alemi genişlete genişlete en sonunda kameranızı insana odaklamayı başardınız. Ve işte insanın simasına bakın, sahife-i veç, Şu sima sayfasına, yüz sayfasına bakın. Ne görüyorsunuz orada? Bir takım çizgiler görüyorsunuz. Bir takım hatlar, nakışlar, harfler, noktalar, işaretler, nişanlar görüyorsunuz. Öyle değil mi? İnsanın yüzüne bakın. Öyle hani şekilsiz, şekilsiz, efendim biçimsiz bir yüzü yok insanın. O kesretin şu sayfasında, o kesretin her sayfasını kainat kitabının bir sayfası olarak çevirin, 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 çevirin. İnsan sayfasına gelin. Bakıyorsunuz ki o sayfanın içerisinde neler var? İşte kaşlar var, hatlar olarak bakabilirsiniz buna. Efendimiz'e yazılmış bir ilahide deniliyordu ya, kaşındır kabı kavseyni ev edna, yüzündür sure-i Rahman nedendir diye. Şimdi kaşın kabı kavseyni ev edna, kabı kavseyn iki kavis arası, Efendimizin Miraç'ta yükseldiği makam biliyorsunuz. Bakın kaşlar kavis, yani hat, çizim yani. Ve çok çok yukarıda denildiği gibi ihtimamla çizilmiş. Biliyorsunuz insanın siması hayranlık verici bir simadır. Öyle olmasaydı asırlar boyunca insana, insanın siması için, kaşı için, gözü için o kadar çok şiir yazılır mıydı? O kadar aşk şiirleri yazılır mıydı saçlar için, kaşlar için, kirpikler için? Efendim, kaşlar yay, kirpikler ok divan şiirinde biliyorsunuz. Şimdi bakın hepsine nakış, nişan, harf, hepsi hat, çizgi, işaret. Ne oluyor? Dikkat edin bakın bu benzetmeler üzerine kuruluyor. İşte biliyorsunuz yine halk şiirinde ağız hokkaya benzetilir. Ağız hokkaya benzetilir. Şimdi bu benzetmeler hani insanın bedeni, boyu serviye benzetilir biliyorsunuz divan şiirinde. Şimdi bunları siz çoğaltabilirsiniz bu benzetmeleri ama bu benzetmelerin işaret ettiği bir şey var. Şu simamıza bakın, burada bir kesretin uzak bir ucu burası. Kesretin incelmiş bir ucu burası. Ama baktığınızda ne görüyorsunuz? İhtimam ve hikmet görüyorsunuz. Yani sadece cemaller görmüyorsunuz. Aynı zamanda hikmetler de görüyorsunuz. Yani neden efendim göze kapak takılmış? Neden o kapağa kirpikler konulmuş? Şimdi bir tarafta estetiği var, o kirpiğe kirpiklere şiir yazabilirsiniz, o kaşlara şiir yazabilirsiniz ama bir taraftan da onların anlamları var, hikmetleri var, manaları var, faydaları var, maslahatları var. Öyle değil mi? İşte bütün bunlar neye işaret ediyor? İhtimama işaret ediyor. Yani hiçbir şeyin sanatsız olmadığını, beyhude olmadığını, faydasız olmadığını gösteriyor. Ama bu hatlar, nakışlar, nişanlar, yüzümüzdeki bu hatlar, nakışlar, nişanlar sadece yüzümüzde değil, neyimizde de var? Kalemi kaderle yazılmış, sadece simamızda değil, suretimizde de böyle, yani şeklimizde. Oradan geçeceğiz ilmi kıyafeti. Kıyafet de o anlama geliyor biliyorsunuz. Bizim görünüşümüze kıyafet deniliyor. Görünüş. Biz genellikle giysilerimize kıyafet deriz de şu insanın sureti, şeklinin, şemalinin de bir kıyafet olduğunu unutmayın. Bir şekil, şemal, görüntü anlamına geliyor kıyafet. Dolayısıyla şu insan bedeninin şekline bakın. Hani belinin inceliğine, kollarının uzunluğuna, parmaklarından çıkan tırnaklara, efendim elindeki parmaklara, dizlerini bölen diz kapaklarına, genel manasıyla insanın heykeli muazzamasına, muazzam bir heykel insan. Suretimize heykel nazarıyla da bakabilirsiniz. Muazzam, hani Hocaefendi diyor ya, aşık olunası diyor. Ayet-i Kerime'de diyor ya Cenab-ı Hak, ben onu güzel değil, güzeller güzeli yarattım diye. Ahseni takvim, haseni takvim demiyor Allah, ahseni takvim diyor. Ben onu güzeller güzeli yarattım diyor insanı. Dolayısıyla şimdi insanın şekline bakın, onun da anlamları var. Şu elimize bakın, Cenab-ı Hak bize bir el vermiş de bunu bakın çizgisiz bırakmamış. İçinde ne var? Bunun kalemle yazılmış gibi bir takım çizgiler var, bir takım hatlar var, işaretler var elimizin içerisinde, nakışlar var, nişanlar var, oraya bırakılmış olan bir takım şifreler var. Ve işte derimiz için de söylüyor bunu Bediüzzaman Hazretleri, cildimiz de aynı manada değerlendirilebilir. Cildimizde, suretimizde, yüzümüzde, elimizde, alnımızda bir takım nakışlar var, bir takım çizgiler var ve bunların hepsinin anlamları, bunların hepsinin maslahatları var. Ve Bediüzzaman Hazretleri diyor ki malumdur ki insanın şu sahifelerinde yazılan o kelimeler, harfler, noktalar, harekeler, ruhu insanide bulunan manalara, maneviyatlara delalet ederler. Çok önemli bakın bu. Şimdi bu bizim suretimizdeki bu çizgileri Bediüzzaman Hazretleri Yazı olarak değerlendirdi şimdi. Onlar adeta bizim yüzümüze yazılmış olan ya da bizim suretimize, cildimize, elimize, alnımıza yazılmış olan bir takım yazılar, kelimeler, harfler, noktalar, noktalama işaretleri var bizde. Noktalama işaretleri, hatta harekeler var. Hareke nedir biliyorsunuz değil mi? Hareke o harfin nasıl okunacağına işaret eden işaretlere harekeler diyoruz. Adeta hani o kaş nasıl okunacak, o kirpik nasıl okunacak, o parmaklar nasıl okunacaklar, onların da harekeleri var. Noktalama işaretleri var bedenimize yerleştirilmiş olan harfler var, kelimeler var. İşte bunlar diyor Bediüzzaman Hazretleri, insan düşünün hani dedik ya hani insanın bir vahdeti var ama onun içerisinde kesreti var. İşte gözümüzün vahdeti var, o vahdetin altında kesret var. Dolayısıyla da insan diyelim ki bir sayfa ama o sayfenin kendi içinde de sayfeleri var. Ve o sayfeleri çevirdikçe göz sayfası, kulak sayfası, el sayfası, burun sayfası, tıp bunu yapıyor, öyle değil mi? Sayfa sayfa insanı çeviriyor ve insanın her organını ayrı bir uzmanlık alanı olarak ele alıyor tıp. İşte bu sayfeleri çevirdikçe siz bakıyorsunuz ki orada okunacak yazılar var. Orada okunacak, okunması gereken yazılar var. Orada kelimeler var, harfler var ve üstadımız bize çok önemli bir şey söylüyor. Bu simamıza yazılmış olan kelimeler, cildimize, ellerimize yazılmış olan bu harfler, bu kelimeler diyor Bediüzzaman Hazretleri, o manalar, harfler, noktalar, harekeler insan ruhunda bulunan manalara işaret eder diyor. Şimdi ruhumuzdaki manalar adeta bedenimizle cisme bürünüyor. Ruhumuzdaki manalara işaret ediyor ve ruhumuzdaki maneviyatlara delalet ediyor. Ne varsa ruhumuzda o maneviyata delalet ediyor ve aynı zamanda fıtratında kader tarafından yazılan mektuplara da işaret ediyor. Bakın bizim fıtratımızda kaderin yazdığı mektuplar var. Kader benim simama bir mektup yazıyor, bırakıyor. Kader ilmi ilahi biliyorsunuz. Kader ilim nevinden Cenab-ı Hak ilmiyle benim simama bir mektup yazıyor. Eğer siz o mektubu okuyabilirseniz benim hakkımda çok şey öğrenebilirsiniz.
Benim hakkımda çok şey söyleyebilirsiniz. Şu ellerime baksanız benim, eğer Cenab-ı Hakk'ın şu elime yazdığı kader mektubunu okumayı başarsanız, benim hakkımda çok şey söyleyebilirsiniz. Buna el falı bakmak olarak değerlendirmeyin. Asla ve kata. Bunu konuşacağız beraber. Ama burada harekeler var. Yazılar var burada. Var değil mi harekeler? Bakın elinizin içerisine burada kelimeler var, harfler var, noktalar var, harekeler var. Bu sayfede, şu elimin sayfasında, üstünde de altında da, sadece içinde değil, üstünde de altında da yazılmış olan yazılar var. Ve bu yazılar ruhumdaki manaları size okutan yazılar. Benim ruhumu görmüyorsunuz ama ruhumdaki o manaları size okutan bedenimde bir takım yazılar, nişanlar, işaretler, harfler, noktalamalar var. İşte diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, bunlar bizim fıtratımızda kader tarafından yazılan mektuplara işaret ederler. Arkadaş, insanın geçen sayfelerine kaderin yazdığı haşiye, tesadüf ve ittifakın duhulüne bir menfez bırakmamıştır.